Sadıkoğlu Turgut'un evi.
Yani alttaki o tuğla örgülü olan.
Ha, Turgut'un Mollaoğulları.
Evet. Evet. Böyle bahçesi var. Koyunlar orada.
Bunlar Mollaoğulları.
Evet. Bu yandaki evde
Mustafa Karakurt.
Mustafa Karakurt.
Sadıkoğlu.
Tabi Sadık'tı değil mi? Onlar rahmetli oldu onlar.
Oğlu. Evet.
Aynı şekilde. Evet. Ne insanlar geldi geçti değil mi baba? Ne insanlar geldi.
Bizden dört kavim gelmiş.
Ne yani.
Biz dördüncü kavimiz.
Evet. Dördüncü kavim burada bu köyde yaşayan. Burası Kurtköy'ün merkez mahallesi. Yani Kurtköy'ün ismi merkez.
Mahallesi Kurtköy.
Kurtköy'ü şimdi buralarda daha bizde bağlı olarak Ecek, Elles, Çakır, Küçük Çakır, Büyük Çakır değil mi?
Evet.
Dört tane daha köy var bize bağlı. Kurtköy'üne bağlı.
Evet.
Evet, burası şu anda Turgut oturuyor.
Turgut'un evi. Karakurt.
Turgut Karakurt oturuyor. Traktörü. Evet.
Yan tarafı ahır.
Ahır.
Ahırlar.
Taksisi şeyi. Herhalde Turgut bugün evde yok. Evet.
Turgut koyun gidiyor. Çoban.
Evet böyle. Böylelikle belgelemiş oluyoruz burayı. Bu ev Recep Özdemir'in evi. Değil mi? Hemen sağımızdaki, alt tarafımızdaki.
Evet. Evet.
Şöyle aşağıya doğru bakalım baba. Sen buraları bildiğin için şuradan karşıdaki evleri diyorum ben.
Şuradan aşağı gidelim.
Yok yok, şuradaki baba.
Hayır.
Şu karşıdaki evler.
Tamam.
Onlar o kimindi?
O Hakkı. Hakkı Öztürk.
Hakkı. Yani benim çocukluğumdaki bakkal Hakkı.
Başçavuş'un ha.
Evet, ama evi yıkılmış herhalde yarısı.
Bir tarafı yıkıldı.
Evet, evet, aşağıdaki ev. Gidiyoruz. Köyümüzde.
O İsmail abinin evi.
Bu da İsmail amcamız. Yani lakabı neydi baba?
İsmail Sönmez.
Topuz değil mi?
Demir Kenezeli oğlu.
<laughs> Kenezeli'nin.
Oğlu Çakır'dan gelme.
Ama baba şimdi şöyle bir şey var. Eskiler pek tanımaz. Onun için şey yapıyorum. Eskiler pek.
Topalağı'nın damadı.
Evet. O ev
Topal Hasan'ın damadı.
İsmail amcamız.
İsmail Sönmez.
Evet. Evet. Böyle. Gidiyoruz köyümüze.
Salimoğlu Fortçu Özdemir.
Fortçu. Evet.
Fortçu Özdemir lakabı.
Zaten Fortçu dedim herkes tanıyor baba.
Evet.
Evet.
Malgüden hanımı Huriye Özdemir.
Evet. Şu anda malları görüyoruz orada.
Evet. Kayıtlara devam ediyoruz tabi.
Bu da Fedakar Öztürk'ün evi.
Bir saniye. Ben bizi çekeceğim. Evet. Kameramanı devrettim.
Ha bu torunlar çekti. Torunlar bizim.
<laughs> Şimdi bu
Şeyin. Fedakar Öztürk.
Fedakar Öztürk'ün eviydi değil mi?
Ha bunlar İlyas dayın torunları.
Evet. Zaten o şeyi çekmiştik oradan. Yana. Evet. Şöyle o zaman yanındakileri çekelim ama oradan doğru dönelim.
Şunu.
Evet.
Amcan aldığı koydu işte.
Evet. Olmadı işte. Amcam aldı, olmadı değil mi?
Kim çekti mi Huriye'yi?
O dönmüyor ki kameraya. Öyle yengem hiç bak. Yengem kameraya bir el salla ya. Seyretsin çoluk çocuk.
İnternet, radyodan seyredersin.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk, hoş bulduk. Hüsnü abimizin evi değil mi? Hüsnü Demir.
He? Hüsnü.
Hüsnü Demir. Burada bir ev vardı baba şeyin.
Ondan iki tane vardı. Çakırayla bizim.
Çakır, neydi onların soy ismi?
Çakır Demir.
Çakır Demir. O da bizim sülaleden.
O da
Onun Mustafa diye bir oğlu vardı galiba değil mi? Mustafa.
yok bu sefer öldü ya etfaiyeci.
Yok. Bir tane daha bir isimli oğlu var mı?
Mustafa yok.
Neyse.
İsmet var, Cemil var, Mithat var.
Mithat var.
Halil var. Halil vefat etti bu sefer.
Evet. Evet. Onlar var.
Bu
Yani burada başka ev var mıydı baba burada?
yok.
Yoktu değil mi?
İki tane vardı.
Ha, iki tane var.
Ramazan Demir.
Ramazan Demir. Burada yoktu. Bir de şey var. Bu kimindi?
Delali.
Delali.
Delali'nin
Lakabı Delali'ydi bu evin değil mi? Sahibi. Lakabı, evet.
oğlu Hasan işte bizi sattı evi de yere bıraktı ya onu.
Evet. Yani olabilir. O olabilir. Onları şey yapma. Bu yolda Göçköy'ünden yani bizim Avlosökü tarafından gelen yol.
He.
Köyümüze girişi.
Çek oğlum bu kızlar çek bizim dayın torunları.
Evet. Güzel bir de tabela asmışlar şeye, Kurtköy'üne hoş geldiniz.
He, Kurtköy.
Kurtköy'üne hoş geldiniz.
Yaşar'ın oğlu asker.
Güzel bir tabela asılmış. Güzel, güzel.
Yaşar'ın oğlu asker.
Evet. Doğrudur baba. Hemen şöyle sağımızda gene bizim sülalemizden Ramazan Özdemir, Sabahattin Demir, Efe Demir, Turgay Demir.
Ramazan'ı Demir, Sabahattin Demir, Turgay Demir.
Onların evi de burası. Burası. Ben şu köpeği bir sevsem acaba bana saldırır mı? He? Saldırmasın.
Yok, yılışık o ya saldırmasa.
Yılışık mı? <laughs> Belli zaten. Belli hemen böyle. <laughs> Yılıştı.
Yılışık, yılışık.
Evet. Tabi burası köyümüzün meydanı.
Tam merkez.
Evet.
Köyümüzün meydanı burası. Camimiz, bayram yerine bayram burada yapılıyor. Köyümüzün meydanı burası. Gayet güzel.
Gel.
Trafo yeni koydu değil mi baba? Bunu yeni koydular.
Rafa yeni.
Evet, trafoyu yeni koydular. Ceyranlar düzeldi.
Yılışık. Gel.
Dokunma hayvana baba.
Yılışık yapışabilir bu.
Aynen dediğim gibi işte
Ne zaman?
camimiz, köy adamız, misafirhanemiz, yani köyümüzün, Kurtköy'ün merkezin misafirhanesi burası.
Yürü.
Köyümüzün meydanı. Köyümüzün bayramları dediğim gibi burada yapılıyor. Kurbanlarımız kesilip burada yemek yapılıyor. Millete dağıtılıyor. Gayet güzel. Ramazan abinin evi de güzel. Güzel yaptılar böyle.
Sabahattin, Ramazan, Turgay, Efe,
Sabahattin, Ramazan, Turgay, Turgut.
Turgay,
Turgay, Efe.
Sabahattin, Sabahattin.
Şevki. Bunlar, evet, diğerlerini şey yapmıyoruz. Evet, böylelikle köyü bitirmiş oluyoruz ama ileriye doğru çekimlerimiz devam edecek.